Merhabalar, Nur'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş dakika içerisinde hazırlayabileceğimiz peynirli dereotlu poğaça tarifi paylaşacağım. Kıyır kıyır pastane poğaçası yapmak istiyorsanız, kolay, lezzetli bir poğaça tarifi arıyorsanız videomu görmenizi kesinlikle öneriyorum. Mayasız, kolay dereotlu poğaçamızı hazırlayıp hemen fırına gönderiyoruz. Dilerseniz bu lezzetli tarife buyurun hep birlikte geçelim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dereotlu peynirli poğaça için malzemelerimiz: iki yumurta, iki yüz gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir kabartma tozu, dört su bardağı un, yarım demet dereotu, peynir ve susam. Poğaçamızın yapımına hemen geçelim. Bunun için oda sıcaklığındaki margarinimi veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Tabağımın içerisine boşaltıyorum. iki yumurtamı, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Sıvı yağımı, yoğurdumu, tuz ve toz şekeri, kabartma tozumu da ekliyorum. Tüm sıvı malzemeleri güzel bir şekilde karıştıralım. Mayalamaya ihtiyaç duymadan beş dakikada hazırlayıp hemen fırına gönderiyoruz. Özellikle hafta sonu kahvaltılarının vazgeçilmezi olacak güzel lezzetli bir poğaça yapacağız sizlerle bugün. Ben içerisine peynirli kullanacağım. Siz patatesli, kıymalı da tercih edebilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi yoğurma işlemine geçebiliriz. Ben verdiğim ölçülerden dört su bardağı un kullanıyorum. Siz yine de ununuzu kontrollü olarak kullanın. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yapımı gerçekten son derece basit. Elinizin altında bulunan malzemelerinizle ister kahvaltılarınızı ister çay yanlarınıza beş dakikada hazırlayıp hemen fırına gönderebileceğiniz pratik bir tarif. Evet, ben hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Gayet yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumun içerisine şu şekilde arasını açacağım ve ince ince doğramış olduğum dereotun içerisine ekliyorum. Dereotu gerçekten poğaça hamuruna çok yakışıyor. Eğer daha önce denemediyseniz kesinlikle bu tarifimi denemelisiniz.
Kokusu ve yumuşaklığıyla gerçekten bu poğaça harika oluyor. Ben içerisine söylediğim gibi peynir de ekleyeceğim. Arasında kullanacağım. Siz kıyma, patates de kullanabilirsiniz. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparacağım. Öncelikle yuvarlayalım. Sonrasında bu şekilde hafif bir bastırıp arasına peynir kullanıyorum. Ben lor peyniri tercih ettim. Kaşar da kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri de çok yakışır. Sonrasında yağlı kağıt serili fırın tepsime diziyorum. Tekrarlayalım. İstenilen büyüklükte yapabilirsiniz. Ben ceviz büyüklüğünde tercih ettim. Mandalina büyüklüğünde de tercih edebilirsiniz. Kıyır kıyır şahane bir lezzet gerçekten. Gördüğünüz gibi çok kısa bir süre içerisinde de hazırladık. Yoğurma işlemini bitirdik. Hemen fırına gönderip pişmesini bekleyeceğiz bundan sonraki aşamada. Ben bir kısmını peynirli, bir kısmını da sade olarak servis edeceğim. Evet, ben poğaçalarımı hazırladım. Verdiğim ölçülerden otuz adet poğaça elde ettim. Şimdi hazırlanan poğaçamın üzerine yumurta sarısını gezdiriyorum. Üzerine en son susam ya da çörek otu arzuya göre serpip yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika arası pişirmeye bırakıyoruz. Gerçekten çayınız demleninceye kadar hazır olabilecek pratiklikte bir tarif. Eğer sizler de pastane poğaçası nasıl olur diyorsanız benim videoma göz atmanızı öneriyorum. Evet, benim peynirli dereotlu poğaçalarım hazır. Gerçekten çok şahane oldu. Çok lezzetli görünüyorlar. Eğer sizler de kıyır kıyır pastane poğaçası yapmak istiyorsanız, kolay lezzetli bir poğaça tarifi arıyorsanız videomda mutlaka görmelisiniz. Mayasız kolay dereotlu poğaçamı hazırlayıp hemen fırına gönderdik. Kesinlikle denemeye değer bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.